Ama. Bak size tavuk haşladım. Şimdi tavuk vereceğim, tamam mı? Tamam Sarman abi. Oğlum sen gündüz yedin ya lan. <laughs> Abi yemedi. Dur dur. Şşş. Dur, kavga yok, kavga yok, kavga yok. Dur. Hadi. Bak tavuk haşladım size. Şş, Sarman abi bırak. Abi bak açtır, ye, yesin bırak. Gel sen gel gel. Gel buraya gel. Rahat bırak abi. Gel pis pis pis, pis gel. Gel kuzum gel. Gel canım gel. Gel aşkım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Dur dur dur. Çöpün altına atayım, sen oradasın yersin. Tamam. Ye kuzum hadi. Al sen de ye al. Al. Hadi Allah'a emanet olun. Afiyet olsun sizlere, tamam. Kuru mama bırakayım gel. Gündüz yedin sen. Bırakmıyorsun abiler yesin. Gel. Gel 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 gel. Gel abim sen de. Ha, abim de geldi. Tamam gel. Hadi gel. Şşş, bırak bırak artık bırak. Bırak bu kavgayı bırak. Bırak kavgayı. Bırak yavrum. <laughs> Seviyorum tamam mı seni, en çok seni seviyorum tamam. Ha, abim de geldi. Hadi bakalım. Bol bol kuru mama bıraktım. Sarman abi hadi Allah'a emanet ol. Gel abim sen gel. Gel. Gel kuzum gel. Pis, pis. Gel. Gel. Gel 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 abi pis, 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 gel. Gel bak çöpün yanında var. Gel. Gel kuzum. Ulan ne seni mi çağırdım? <laughs> Bırakmıyorsun. Gel. Gel. Gel oğlum gel. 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 Hadi gel. Bak çöpün altında yanında. Hadi. Hadi yiyin bakalım. Gel abim gel. Bak burada gel gel. Gel kuzum bak burada ne var gel. Gel. Gel bak orada ne var. Ha? Ha? Aferin buldun. Şşş, Sarman. Buldum buldun hadi. Gel abim sen de gel. Gel sana da vereyim gel. Gel. Hadi yiyin bakalım. Sen niye yemiyorsun kuzum? Ha? Sen niye yemiyorsun? Hı? Sen niye yemiyorsun? Dur sana da veririm dur. Tamam bak buldun. Hadi ye bakalım. Bak bol bol. Tavuk haşladım sizlere. Hadi yiyin kuzular. Sen ne istiyorsun lan? Ha? Ne istiyorsun benden? Ha? Bırakmıyorsun kimse yesin bir şey. Hı? Anarşist misin lan sen? Oğlum kedi, hayvandan, kediden anarşist olmaz. Olsa olsa insandan olur anarşist. Dünyayı yakan, yıkan, öldüren, kesen insan olur. Değil mi canlarım? Hadi Allah'a emanet olun.